Yaklaşık 2 ay önce okulumun ara tatile girmesiyle aile evine, yani Hatay İskenderun'a döndüm. Dinlendiğim, okuduğum, izlediğim çok güzel bir 15 gün geçirdim. 6 Şubat pazartesi günü okulum açılacaktı. Hem yol yorgunluğumu atabilmek adına hem evimde küçük bir temizlik yapabilmek, okula hazırlanabilmek adına Adana'ya, yani yalnız yaşadığım öğrenci evime bir iki gün erken gitmeye karar verdim. Yani büyük bir ihtimalle 4 ya da 5 Şubat'ta Adana'da olacaktım. Arkadaşlarımla da çok güzel planlar yapmıştık ikinci döneme dair. Birlikte okulun kütüphanesinde ders çalışacaktık, gezecektik, kurslara katılacaktık. Kısacası ikinci dönemi çok güzel ve verimli geçirecektik. Hayat sen planlar yaparken başına gelenlerden ibarettir diye bir söz var, duymuşsunuzdur. Adana'ya dönmeme 2-3 gün kala ortaya beklenmedik bir sorun çıktı ve gidişimi en azından 3-4 günlüğüne ertelemeye karar verdim. Yani 5 Şubat'ı 6 Şubat'a bağlayan gece ben İskenderun Hatay'daydım. Ailemin yanındaydım. O aralar saat 12-1 arasında uyuyordum. Ama o gece uykum bir türlü gelmedi. Ve saat 3.30'a kadar uyuyamadım. Sadece ben değil, kardeşim de uyuyamadı. Üstelik kendisi liseye gidiyor ve sabah okulu vardı. İkimiz aynı odada kalıyorduk ve yaklaşık 3.30'a kadar yataktan yatağa sohbet ettik. 3.30 civarında da uyuduk. Saat 4.17 olduğunda yataktan nasıl uyandığımı, nasıl kalktığımı hatırlayamadığım bir şekilde fırladım. Aslında o an hatırladığım tek şey kendimi bir anda ayakta bulmuş olmam. Üniversite sınavına hazırlanan bir kardeşim var. Kendisi saat 4'te uyanıyor. O an sadece o uyanıktı ve deprem olduğunu söyledi. Hemen annemi ve diğer kardeşimi de uyandırıp kapıya yöneldik. Bu esnada depremin olduğunu hissediyorduk. Bina sallanıyordu ama çok şiddetli değildi. Saniyeler geçtikçe, özellikle biz koridora geldiğimizde depremin geldiği sarsıntıyı size anlatabilmem mümkün değil. Şöyle söyleyebilirim. Değil ilerleyebilmek ya da yürüyebilmek, ayakta bile bir yerlere tutunmadan duramıyorduk. O esnada annem kapıyı açmaya çalışıyordu ve kapı asla açılmıyordu. Tavandaki lambaya baktığımı hatırlıyorum. O kadar şiddetli sallanıyordu ki. Deprem esnasında kapıların kilidinin sıkışması ve dolayısıyla kapıların açılamaması durumu çok sık yaşanıyormuş. Muhtemelen bizde de aynı durum oldu ve kapıyı o yüzden açamadık. Nitekim sarsıntı durana kadar da kapı açılmadı. Deprem anına dair çoğu şeyi hatırlamıyorum. Kardeşimi güvenli olduğunu düşündüğüm bir alana doğru çekip ellerini başının üzerine koymasını söylediğimi hatırlıyorum. Annemin kapıyı açmaya çalışıp açamadığını hatırlıyorum. Tavandaki lambanın felaket bir şekilde sallandığını hatırlıyorum. Ve sarsıntıdan ayakta bile zor durduğumuzu hatırlıyorum. Bir yerde 6 Şubat depremi için asrın felaketi yazıyordu. O günü, o anları, yaşananları en doğru ifade eden tanım bu bence. Bizim binamızda depremden önce ince çatlaklar vardı. O yüzden değil bu şiddetteki bir depremin, minicik bir sarsıntı olsa dahi binanın bunu kaldıramayacağını düşünüyordum. Hayatımın en güzel yanılsaması buydu. Biz o depremden sağ salim çıktık. Hatay çok yağmur yağan, havanın çok soğuk olduğu bir şehir değildir. Diğer şehirlerde kışlar çok sert geçerken ince ceketler giyip dışarı çıktığımızı hatırlıyorum. Havanın en soğuk olduğu günlerde bile birkaç adım attıktan sonra sıcaklıyorduk. Ama o gün felaket bir yağmur yağıyordu ve hava buz gibiydi. Depremin çok yıkıcı bir afet olduğunun her zaman farkındaydım elbette. Ama bazı şeyleri kendiniz yaşamadığınız müddetçe Ağırlığını anlayamazsınız. 6 Şubat depremi benim için tam olarak buydu. Daha önce kendim şiddetli bir deprem yaşamadığım için, ailemden ya da yakın çevremden yaşayan olmadığı için, depremden zarar görmüş bir yakınım olmadığı için ağırlığını bilmiyordum. O deprem benim yaşadığım en şiddetli deprem değildi yalnızca. Aynı zamanda yaşadığım ilk depremdi. Ve şunu çok rahat söyleyebilirim ki hayatımda daha fazla korktuğum bir an hatırlamıyorum. Tahmin edersiniz ki depremin bir de psikolojik boyutu var. Bu anlamda beni ne kadar etkilediğini şöyle anlatabilirim. Ben kitaplara ve okumaya ciddi anlamda aşığım. Ama depremden sonra uzun bir süre boyunca ciddi anlamda odaklanma problemi yaşadım. Aslında hala bir tık yaşıyorum. Elime her kitap alışımda odaklanma problemi yaşıyordum. Okumayı bırakmanın ya da ertelemenin bana iyi gelmeyeceğini, aksine daha kötü hissettireceğinin farkındaydım. Bu yüzden ısrarla okumaya çalışıyordum. Bu süreçte bitirdiğim kitaplar da oldu. İlerleme kat edemediğim bir durumda değildim. Çok yavaş ilerliyordum ama yavaş da olsa ilerliyordum. Şimdi düşününce o süreçte bana en iyi gelen şeyin aslında bu olduğunu fark ediyorum. Kendimi tamamen salsaydım, kitap okumayı bıraksaydım, yani bana iyi gelen şeyleri yapmayı bıraksaydım muhtemelen şu an psikolojik açıdan çökmüş olacaktım. Bizim bu depremde çekirdek ailemizden kaybettiğimiz olmadı. Evimizi kaybetmedik. Ama her ikisinde aynı anda yaşayan insanlar var. Binlerce insan var ve bunun için çok ama çok üzgünüm. Aslında bu olaydan sonra şunu anladım. Hiçbir şeyi ertelememeliymişiz. Ve bazen yaşadığını sandığın en kötü olaylar, en küçük tesadüfler bile hayatını asla tahmin edemeyeceğin şekilde etkileyebiliyormuş. Mesela o beklenmedik olay ortaya çıkmasaydı ben deprem anında Adana'da yalnız olacaktım ve depremi yalnız yaşamış olacaktım. Farkında olmasam da o an ailemin yanımda olmasının, ailemin yanında olmanın getirdiği bir güven duygusu vardı. Bence bu durum o olaydan psikolojik açıdan daha fazla etkilenmemi engelledi. İyi ki o gün İskenderun'daydım. Adana'da olsaydım muhtemelen kendimi toparlamam çok uzun sürecekti. Bu seçeneği düşünmek bile istemiyorum. O anı ailemle birlikte yaşamama rağmen, birbirimize destek olmaya çalışmamıza rağmen depremden sonraki ilk bir ay kendime gelemedim. Bu olaydan psikolojik açıdan nasıl etkilendiğimizi şöyle anlatabilirim. Depremden bir hafta sonra erkek arkadaşım İskenderun'a geldi ve bizi alıp Aksaray'a getirdi. Aksaray'ın deprem açısından güvenli bir şehir olduğunu biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Bunu biliyor olmamıza rağmen ışığı kapatmadan uyuyamıyorduk. En ufak bir sese hepimiz ayaklanıyorduk. Gözlerimizin sürekli tavanda, lambada olduğundan bahsetmek bile istemiyorum. Ben bir iki gündür ışık kapalı bir şekilde uyumaya başladım ama yalnız uyuyamıyorum. Hiçbirimiz hala aralıksız uyuyamıyoruz. Kısacası ufak ufak iyileşiyoruz ama hala çatlaklar var. Videoyu kapatmadan son olarak şu anki durumumuzdan bahsedeceğim. Dediğim gibi şu an Aksaray'da kalıyoruz. Aksaray'ın bir köyünde kalıyoruz. Burada ne kadar kalacağımız belli değil. Hepimizde bir ev özlemi var ama İskenderun'a dönmek şu an seçeneklerden bile değil. Muhtemelen bir süre daha burada kalacağız. Geldiğimiz ilk günler İskenderun'a ne zaman döneriz hesaplamaları yapıyorduk. Ama zamanla buraya da alıştık. Umarım yaşayacağımız son depremi geride bırakmışızdır ve tekrar yaşamayız. Sizlerden deprem bölgesinde yaşayan var mı bilmiyorum.
Umarım hepiniz çok ama çok iyisinizdir. Özellikle deprem bölgesinde yaşayanlarınız varsa ne durumda olduğunuzu gerçekten merak ettiğimi bilmenizi istiyorum. Bunu tüm kalbimle söylüyorum. Biriyle konuşmaya ya da dertleşmeye ihtiyacınız varsa bana her zaman yazabilirsiniz. Sadece bir mesaj kadar uzağınızda olduğumu biliyorsunuz. Sizinle iletişim kurmanın beni her durumda mutlu ettiğini ve her mesaja cevap verdiğimi biliyorsunuz. Son olarak kaybı olanların şunu hatırlamalarını istiyorum. Onlar sizin hayatlarınıza devam etmenizi ve mutlu olmanızı isterlerdi. Tüm kayıplarımız için çok üzgünüm.